Değerli kardeşlerim, oruçlu olan bir kişi rüyasında ihtilam olursa, yani halk dilinde rüyalanırsa bu kişinin orucu bozulur mu? Hayır, bu kişinin orucu bozulmaz. Çünkü Resulullah aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde rufi'al kalemu an thelâthetin, üç kişiden kalem kaldırılmıştır diyor. Yani üç kişi yaptığı şeylerden ya da yapacağı şeylerden sorumlu değildir diyor. Bunlardan bir tanesi an naimin hatta yesteykiza. Uyuyan kişi uyanana kadar yaptığı şeyden sorumlu değildir. Bu kişiden kalem kaldırılmıştır diyor. Haliyle bazen bir kişi rüyasında bir adamı öldürdüğünü görebiliyor. Ama bundan dolayı bir hüküm icra edilmiyor. Yahut da bir hırsızlık yaptığını görüyor ama bundan dolayı kendisine bir günah yazılmıyor. Aynı şekilde bir kişi kendisinin ihtilam olmasına sebep olacak bir rüya görmüş olabilir. Yahut da hiç rüya görmeden de sabah uyandığında ihtilam olduğunu görebilir. Durum ne olursa olsun, eğer kişinin kendi iradesi yoksa, ki kişi uykuda iradesini kaybeder, uyku ölümün kardeşidir. Haliyle kişi uykuda ne yaptığını bilmez ve uyuduğu zaman uyumadan önce ne rüya göreceğini de bilmez. Onun için kişinin uykusunda rüyalanması, ihtilam olması onun orucunu bozmaz. Burada şöyle bir e, hatırlatmaya ihtiyaç var. Diyelim ki bir kişi rüya, rüya gördü, ihtilam olmasına sebep olacak bir rüya gördü. Ancak uyandığı zaman ihtilam olduğuna dair herhangi bir alamet görmedi. Bu durumda ona gusül de gerekmez, zaten orucu da bozulmaz. Yahut da bir kişi rüyayı hiç gördüğünü hatırlamıyor. Ancak sabah uyandığı zaman ihtilam olduğunu görmüş. Bu kişiye gusletmek vacip olur. Yani gereklidir. Gusletmesi gerekir. Ancak onun orucu bozulmaz. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın merhametindendir ki La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir kula gücünün yetmediği şeyi yüklemez diyor. Haliyle kişi uykusunda ölümün kardeşiyle tanışmıştır. Yani yarı ölü haldedir. Haliyle yaptığı hiçbir şeyden de sorumlu değildir. Bu durumda onun ister erkek olsun ister kadın olsun orucunu bozmaz değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.